Evet arkadaşlar, bugün Play-Doh'un oyun hamurlarından harfler ve alfabe setini aldık.
Evet. Evet ama önce kırmızı hamurdan başlayalım.
Kırmızı hamurdan nasıl başlayalım? Hepsini açacağız şimdi.
Ve şimdi hepsi.
Akıllım. Evet, şimdi önce bunları bir çıkartalım.
Evet.
Beyaz hamur, kırmızı hamur, turuncu hamur, pembe hamur, mor hamur, sarı, yeşil hamur, mavi hamur.
Ben kırmızı hamur, pembe hamur, mor hamur, sarı hamur, mavi hamur.
Evet, hamurlarımızın boyutu böyle.
Evet.
Küçücük.
Ben bunu açamıyorum ama minicikler.
<clears throat> Tamam, ben sana yardım edeceğim aşkım.
Kapağı açılmıyor. Tek senin kapağını aç.
Evet, bunun içinde de <clears throat> otuz beş tane harf var.
Ay. Evet bıçaklar.
Kelime, alfabe setimiz var. Bir de içine bıçak koymuşlar.
Evet çocuklar. Evet keselim bir.
Evet, plastik bıçak değil mi çocuklar için çünkü. Evet, bunlardan, baskılardan ismimizi yazabiliriz.
Evet bakın aynısı.
Evet, açalım bakalım içindekileri.
Aa bunlar böyle yapmış. Biz de hep kırmızı yaparız o zaman.
Onlar hamurlardan öyle yapmışlar.
Evet. Evet.
Dur, öyle.
<laughs>
Öyle zor olur. Böyle dökelim hepsini.
Beş döküldü mü?
Bitti mi? Bitmedi. Evet, böyle bir sürü harflerimiz var içinde.
Evet ama ben göremiyorum.
Evet, bunları ayıralım bakalım. Rakamlarla alfabeleri, harfleri. Evet, böyle ayırdık bakalım. Rakamlarımızla harflerimizi.
Evet.
Evet, şimdi hamuru açayım. Gaye Belis.
Evet sen bunu aç.
Tamam, Gaye Belis yapsın bakalım. Evet, hamurumuzu açtık. Gaye Belis çıkartıyor bir hamurumuzu. Birini de ben çıkarttım pembeyi. Evet, şimdi buradan Gaye Belis yazacağız değil mi anne?
Sonra ben şunu şöyle bir
Tamam, ben şimdi sana harf vereceğim. Sen yazacaksın, oldu mu?
oldu.
Ama sen o hamuru ne yapacaksın aşkım? Böyle yuvarlak, böyle bastıracaksın. Tamam mı? Böyle açacaksın. Anladın mı?
Tamam.
Sonra harflerle Gaye Belis yazacağız. Tamam mı? Anlaştık mı Gaye? Evet, şimdi ben G harfini buradan bulayım bakalım.
Ben şeyi şeyi
Evet, G'yi buldum.
ay
Yere düştü, onu al aşkım. A'yı buldum.
aşağı inmezse
Tamam, indi al bakalım.
çünkü alamıyorum.
Y'yi de buldum. E nerede? Evet, burada Gaye yazısını bulduk. Belis'i bulalım.
Bir
Evet, E burada zaten. L, evet, I,
tersini çevirdim çünkü düz yapamıyorum.
S de burada. Tamam.
Tamam.
Şimdi Gaye Belis yazalım önce.
Tamam.
Şimdi G ile sen yaz Gaye. A ile de ben yapayım. Tamam mı?
Evet, şöyle
Tamam.
hamurumuzu büyüttük. Basalım bakalım.
Bakın. Bakın arkadaşlar benimki oldu. Bakın.
Evet, bakalım Gaye'ninkine. Evet. Dur bakalım aşkım. Şöyle bıçak yardımıyla alalım.
Evet, yardım alalım.
Evet.
Aa, bunlar ne? Bölünmüş.
Onları da birleştir orayla. Kırmızı hamurlarınla birleştir. Şimdi ben sana yine harf vereceğim. Onu da yapacaksın. Evet, şimdi G, A harfi yaptık.
Pembiş pembiş.
Evet. Gaye. Bununla işimiz bitti. Yanımıza koyalım. Şimdi Y'yi yap bakalım. Ben de E'yi yapalım. Yapayım. Şöyle E'yi yaptık. Y'yi yaptın mı? Bastır biraz. Oldu mu? Evet, çıkart bakalım.
Çıkart.
Aferin. Şimdi bıçağımızla
Bıçak yardımıyla alalım.
şöyle alalım. Evet, şu E'yi de ben de Gaye'nin yaptığı gibi yapayım. Bozuluyor. Hamurlarımız yeni ve yumuşak olduğu için çok çabuk bozuluyor. O yüzden içindeki bıçak yardımıyla böyle çıkarabiliriz.
Evet. Yumuşak yumuşak. Evet.
Evet. Gaye yazımızı yazdık. Gaye pembeyle kırmızıyla yapalım dedi. Onlarla yaptık. Evet, şimdi Gaye'yi yazdık. Şimdi B harfini ben yazayım pembeyle.
Daha gibi.
Gaye de E harfini yapsın. Al aşkım. B nerede?
E harfi güzel oluyor.
Burada. B'yi böyle yapalım.
Oldu arkadaşlar. Bakın. Bıçağı verin.
Evet, masamızın yarısına güneş geliyor.
Yapamıyorum. Alamıyorum. Oldu arkadaşlar.
Dur anneciğim, orada değil. Ters koydum.
Ay, birleştireceğim.
Evet, böyle B yaptık. E yaptık.
Evet ama bakın onun izi düştü buraya.
Onu kırmızı hamurunu al annem. Orayı kırmızı hamuruna birleştir bakalım.
Böyle.
Heh, onunla birleştir. Şimdi ben sana yine harf vereceğim. Sen bunu yap bakalım. Bir de nokta yapacaksın bize, tamam mı?
Tamam.
Evet, L'yi de ben alayım. Hı, İçinde kaldı L'miz. Bunu şöyle elimizle düşürdük bakalım. Evet, Gaye Belis'in L'si.
Alın alın.
Evet, bu da I'sı. Bir de şöyle küçücük nokta yapalım. İ'yi koymamışlar çünkü. Evet. S harfini de pembeyle ben yapacağım. Aynı renkler olacak.
Hayır ben ben yapmak istiyorum.
Dur. Ben de sana beşi vereceğim. beş yapacaksın sen de.
Beş. Çok iyi.
Çok mu seviyorsun beş harfini?
Sen bul bakalım oradan beşi biliyorsun.
Beş burada.
Buldun mu?
Ha, burada bakın.
Evet bakın beşi buldu kızım, biliyor. Evet buraya Gaye Belis yazdık. Bir de beş yazalım.
Ben beş yazdım.
Evet beşi Gaye yazdı bile.
Böyle keseceğim.
İyice bastırsaydın çıkardı annem. İyice bastırmadın mı?
Bak bastır. Bak. Bu da çıktı.
Evet Gaye beş rakamını çıkartmaya çalışıyor.
Yardım edebilir misin?
Bence onu sen bir daha yap. Bak. Şunu şöyle bastıralım. Bence bırak o beşi.
Birleştireyim mi?
Bırak onu.
Bak.
Şuraya bas bakalım beşle. beş rakamıyla bas bakalım oraya bir daha.
Bu. Bu değil. Dediği bu.
Bastır, iyice bastır. Tamam, çek eline.
Oo, güzel yapıyorsun sen.
Evet iyice bastırırsak böyle çıkabiliyor.
Ama sen güzel bil.
Bıçakla al anne. Bıçakla al, bozulur. Alttan al. Alttan al.
Attı mı?
Hı hı. Dur bakayım.
Alamıyorum ben. Ben alamıyorum.
Evet beşimiz biraz bozuk oldu. Dur bir de ben yapayım bakalım.
Evet, ben şöyle.
Ver bakalım aşkım.
Sekiz.
Evet şöyle bir düzeltelim hamurumuzu.
Bir tane daha yapabiliriz.
Bekle anneciğim. Evet ince olunca bozuluyorlar. Kalın yapmamız lazım. Kalın olunca bozulmuyorlar. Gördün mü?
Hı hı. Başta ne yapacağım?
Evet Gaye Belis beş yaşında yazalım bence.
Hı hı.
Evet Y harfini bulmuştuk demin. Ee, Y harfiyle sen yap. A harfiyle ben yapayım. S harfiyle sen yap.
Oh. Ama ben hiç onu yapmadım ya.
Dur. I harfi nerede?
Ben bunu yaptım ben.
I harfi vardı aşkım. Nerede o? Şunları at. Evet I harfiyle de ben yapayım. Y harfini yap önce annem. Evet şimdi bu hamurumuzu da böyle düzeltelim. Y harfini yaptın mı?
Yapamadım.
Neden?
Çünkü olmadı. Şöyle.
Ha, sen bunu bıçakla çıkart I harfini anneciğim bir.
Olmadı mı? Çıkmıyor mu?
Aa.
I harfimiz içinde kaldı.
Senin I harfi içinde mi kaldı?
Hı hı.
Yazık sana.
Değil mi? Sen temin yapabilmiştin I harfini. Dur dur. Çek elini bakalım. Hadi yapsana hadi. Ben yaptım. Sen harfleri yapmadın daha. Sana verdiğim harfleri yap. Hadi. Y harfini yap. Ş harfini yap.
Oldu mu?
Oldu. Çabuk çek bakalım.
İçinde kaldı.
Y harfi nerede?
Bu mu?
Hı hı. Yap bakalım onu da.
Tamam. Ama bunlar çok yumuşakmış arkadaşlar. Hassasım arkadaşlar.
Evet. Bu da şöyle A yaşında.
Hani oldu.
Buraya N turuncu olacak. A kırmızı olacak. Dur bakalım. Evet. A'yı G yapacak. Yaptın mı annem?
Tamam. Aha, yap.
Yo. Şu başı. Evet, yaşında. N yapacaksın annem bir de. N nerede? Bulalım. N, N neredeymiş? Hı. N de buradaymış. Yap bakalım annem N'yi. Sonra da A'yı yap, bitsin.
Bitsin. Sonra da şey yapalım da. Olmadı. Bilmiyorum.
Evet, biraz kalın yapsan olur anne. Evet, Gaye Belis beş yaşında yazdık oyun hamurlarımızla.
Evet.
Evet, bu kadar harfler var. Rakamların hepsi var. Harflerin hepsi var.
Evet. Bir var burada.
Evet, hepsi var değil mi annem?
Sıfır var. Evet, bakın.
Evet.
Bakın gördünüz mü?
Aha. Görüşürüz. Başka videolarımızda görüşürüz Gaye Belis.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.